Aa, mahallede kavga çıktı.
Kavgaya gitti.
Abi her sene aynı muhabbet ya. Kapımın önünde kavga çıkıyor.
Hani lan Umut en kötü şeyler geldi.
Beklediğim şey ya. Cevap.
Aha vallahi çocuğum.
Anladım sen Hüseyin dediğimi.
Aa.
<laughs> Hüseyin kavga izliyor şu anda.
Ulan benim önceki hesap olacaktı. Xerath'ta dünya şeyine giriyordum ha. Listesine.
Niye? Öyle bir şey mi var?
Hı hı. Her Euro'nun birincisi falan var abi. Şeyine göre.
Ha.
Performansına göre.
İlk kaç giriyor?
Alo.
Ya ilk 100 hatta ilk 1000 falan var da öyle kolay kolay değil ya.
Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü mü? Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü mü?
<laughs> Kavgayı
Ya bu şey değirmen altında Hüseyin Soyer sokakta kavga çıktı da bayağı bir iki grup birbiriyle kapışıyor. Bir bakar mısınız lütfen?
<laughs>
Hürriyet Mahallesi evet. Değirmen altının oradaki. Hüseyin Soyer sokağın orada park var ya, Karmate Kafe'nin önünde falan. Evet, çocuk parkının orada ileriye doğru koşarak gitti. Bayağı bir bayan sesleri falan geliyordu. Ondan. Bayan sesleri falan geliyordu ya.
adam emniyete bildirdi arkadaş.
Vallahi ileriye doğru koştular değirmen altına doğru bu tarafta.
Adam Emniyet Müdürlüğü'nü arıyor lan.
Tamam. Evet.
Ay, karakolu da değil, emniyet müdürlüğünü arıyor herif.
Baba böyle alın. Ben şikayet ederim. Uğraşamam insan.